Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Clash Royale serüvenine devam ediyoruz. Mobizene geri geçtim. Nedeni öbür şeyde video çekemiyordum. Hı. Hemen sandıkları açarak başlıyorum. Bu da tamam. Bu da tamam. Şunu da açalım. dört yüz paramız olur olsun. Sonra da yaparız yükseltmelerimizi. Bir de patlatacak var. Şimdi Valkyrie patlattı. Ama işimiz yarayacak mı yaramayacak? Şuradan bir şey yükseltebiliyormuşuz. Ne yükseltebiliyoruz? Bunu. Özel taşımızı yükseltelim o zaman. Tamam, bir saldırı yapıp videomuzu bitireceğiz. Bir iki saldırı yapıp bizim cadıdayız. Taktik vererek saldıracağım. Cadı arkasına bombacı. Of. Anca havadan bu Pekka'yı durdurabiliriz. Bunun bir tanesi yok. Şunlar onları durdurursak bir şey yapamaz. Onu onu harcayacağım, başka bir şey atardım daha da iyi. Evet, şu cadıyı koyalım oraya. Cadıya çok o, onu attı. Aslında onu atmasına gerek yoktu bana göre. Şimdi ben nereye atacağım bunu? Tabii ki de şu. Ne? Dur ama şimdi atmayacağım. Nedeni çünkü felaket kulesi var. Felaket kulesi bizim canımızı götürecek boşu boşuna. Hadi felaket kulesi. Öyle mi canım? Sen şuraya gelsene. Sonra ben seni şununla öldüreyim. Ha? Ne dersin canım? Adam tahmin etti ha. Ee, biz yenildik abi çoktan. Mini Pekka. Alan etkisi yapan hiçbir askerim yok.
Süper abi. Bir tane daha vursun, tamam. Aldık orayı, sıkıntı yok. Şimdi cadıyla prensi bırakırsam. Tamam, orayı aldık bilin.
Fabrika alma.
Aldı be. Neyse. Şimdi şununla şunu bırakırsam. <coughs> Tamam, şimdi bir prensi koyarsam güzel olacak. Ancak oradaki canlarım gittiğine göre tehlikeli gidemeyeceğim demek ki. Ancak o onu göstermiyor çünkü arkadan. Ama Pekka gitmemiş. Pekka, cadıyı koydum. Süper bir şeyle üç yıldız alırız bu ataktan. Bence. Anlamadık. Şununla silahşörü bırakırsak arkadaşlar. Şu tarafa silahşör, şu tarafa da valkür koyarsak iki tarafı da alma ihtimalimiz yüzde yüz olur.
Irak'a gidemeyeceğiz değil mi? Alkol yok, Irak yok.
Alalım orayı, tamam. Bu deste güzel savunmalı bir deste ve güzel savaşlar alabilirsiniz. Bir dakika şunu açalım. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. İyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.